İkinci soru. İşlemin sonucu kaçtır? Sinüs 12 çarpı kosinüs 12 ifadesi sinüs 24 bölü 2'ye eşittir. Çünkü bu ifadeyi 2 ile çarptığımız zaman sinüs 24'e eşit oluyor. Burası gitti. Şimdi sinüs 24 var çarpı kosinüs 24 var. Sinüs 24 çarpı kosinüs 24 de sinüs 48 bölü 2'dir. Bir de payda da sinüs 24'ün bölü 2'si vardı. Bunu da çarptığımız zaman şu üç ifadenin çarpımı sinüs 48 bölü 4 geldi. Şimdi sinüs 48 ile kosinüs 48'i çarparsak sinüs 48 çarpı kosinüs 48, bu da sinüs 96 bölü 2'ye eşit olur. Çünkü bu ifadeyi 2 ile çarptığımız zaman her tarafı 2 ile çarparız. Burası sinüs 96'ya eşit olur. Burada da zaten ikiler sadeleşir. Oradan anlayabiliriz. Şimdi sinüs 96 bölü 2 geldi. Ama bu ikisinin çarpımı, bir de payda da 4 var. Yani sinüs 96 bölü 2 çarpı paydaya bir de 4 ekledim. Son durumda benim pay kısmım sinüs 96 bölü 8 oldu. Bölü payda da sinüs 96 var. Sinüs 96'lar sadeleşti. Geriye 1 bölü 8 kaldı. Cevabımız B şıkkı.